Köylüleri dinlediğimizde köylülerin gerçekten mağdur olduğunu, hayvanlarıyla beraber kendilerinin de mağdur olduğunu dile getirdiler. Muhtarla yaptığımız görüşmede muhtar ihalesinin yapıldığını ve bu ihalenin ivedi bir şekilde köyü mağdur etmeden bunun yetkililerden istedi. Biz de hem köylünün hem muhtarımızın ve hem de diğer mağdur olan köylerin ivedi bir şekilde su sorunlarının giderilmesini istiyoruz.
4 aydan beri su sorunu yaşıyoruz. Yetkililere başvurdum. İhalesi de yapıldı. Şu an ihale aşaması bekleniyor. Yetkililer diyor 3 aya kadar da su gelmez. Bunun hızlandırmasını istiyoruz.
Bas sê meh, çar meh.
Ha, o de avê nadime ku ne vanê vana.
Tenê em perîşan dana dawarê me tiye, ez nexweş me nikome.
Selma misafir têne, havîne, eydiye, Erefatın, gunana, ne qurbanê ko ne qurbanê çitil ba qurban.
Allah rızası için
Xwedê
65-70 hane, 500 köy halkı var nüfus olarak. Mart'tan beri susuz. Bütün mercilere başvurduk. Hepsi tamam diyorlar, gelen giden yok. İhalesi yapılırsa hemen yarın dedi, başvuru yapıldıktan sonra hemen geleceğiz. İhale yapıldı, gelen giden yok. Abu Said abimizin hayrına ve Mehmet Tümen abimizin hayrına suntaj açmış. Her köye hortumlarla su veriyor. Her eve veriyor, bir 2 saat, 2 saat değiştiriyorlar. Abu abimiz de bostan ekmiş. Yarın benim suyum yeterli değil, veremiyorum dese köy halkı susuz, tamamen susuz kalıyor. En yakın zamanda yani bir kuyu istiyoruz.
Başka kaynağımız da yok.